Şimdi cihaz ekleniyorum. Wi-Fi priz. Wi-Fi'me bağlandım. Diyor ki on saniye off kalsın. Çıkartıyorum prizden. Prizden çıkardım. Bekliyorum. Şimdi geri takıyorum. Next diyorum. beş saniye basılı tut diyor. bir, iki, üç, dört, beş. En sonunda next diyorum. E, hızlı hızlı yanıp sönüyor diyorum. Cihazımı tarıyor. Cihazımı buldu. Şimdi açıp kapatabiliyorum uzaktan. Buradan elektrik, yani ne kadar elektrik sarf ettiğini görebiliyorum. Geri dedim. Buradan zamanlayıcıyı açabiliyorum. Şimdi diyeceğim ki üç zamanlayıcı kurdum. sıfır sıfır üç olduğunda e, kapalı konumuna gelecek.
Saat dört olduğunda kapandı. Şuradan yedi geçeye kuralım. yedi geçe güç kapalı olacak dedik. Güç kapalı oldu.